Manchester United büyük maliyetlerle kadrosuna kattığı Onana'da aynı oranda hayal kırıklığı yaşadı. Önümüzdeki sezona onunla başlamak istemiyorlar. Bu sebeple de kaleci arayışı sürüyor. Listeye eklenen son ismin Atalanta forması giyen Marco Carnesecchi olduğu öğrenildi. Çok daha fazlası yirmi dört yaşındaki İtalyan file bekçisinin otuz Haziran iki bin yirmi sekize kadar mukabelesi bulunuyor. Tahmini piyasa değeri yirmi beş milyon euro. Ancak olası transferde çok daha fazlası talep edilecek. bir nokta dokuz bir boyundaki eldiven, bu sezon Serie A'da çıktığı otuz dört maçta otuz dört gol yedi. on üç mücadelede kalesini kapattı. Oyuncu, United'a sıcak bakıyor. Ancak öncelikle kulüplerin anlaşması gerekiyor.